Dışarıdan meradan geliyor.
Buralar değil mi?
İşte depremden dolayı yani evimiz, işte öğlenki depremde saat bir buçuktaki depremde taşın gelmesi sonucu arabamız, traktörümüz, ahırımız e, zayiat gördük. yetmiş seksen tane hayvanım telef oldu. Ondan dolayı başka bir şeyimiz yok yani. Birden sallantı geldi, gürültü duyduk. Deprem oluyormuş o anda. Deprem olduğunu fark ettik. Taşın da geldiğini görünce o taşı seyrettik. Başka bir yapacak bir şeyimiz yok. İşte arabaya vurdu. Ondan sonra evimize, ahırımıza. Onlara vurdu yani. Başka bir zayiatımız olmadı yani. Herhangi bir can kaybımız, mal kaybımız olmadı. Şey, can kaybımız olmadı.
Seke seke mi geldi? Onu anlat.
Şu an bir de taş on metre on metre atladı zaten. Şu an yerinde görünüyor zaten. on metre on metre atladığından dolayı. Yoksa yuvarlanarak gelse o kadar hızlı gelmezdi. Önce kamyona vurdu zaten. Yukarıdan seke seke geldi. Önce kamyona, işte traktör vardı yanında. Traktöre de değdi. Kamyona vurdu. Ondan sonra direkt işte gördüğünüz gibi e, beri tarafta evin yanında ahır vardı. Ahırı da vurdu. Hayvanlar altında ezildik zaten. Hayvanları kurtarma şansımız yok zaten. Eve vurdu. Oradan aşağı gitti. Sadece taşa biz baktık yani. Arkadaşlar sonra geldik ama biz ne yaparız diye hiçbir şey yapamayız yani. Deprem oldu bitti yani.
İkinci depremde.
İkinci depremde oldu. Yukarıdan kaya geldi. Eve vurdu, arabaya vurdu önce. Oradan da eve vurdu. Oradan da koyunların üstüne düşmüş. Oradan da aşağı gittiler.
Yıkıldı ev.
Kayalardan yıkıldı. Deprem bir şey etmedi eve. Kayadan dolayı oldu evimizin hasarı da. Koyunlarımız da ondan gitti. Telef oldu.
Kayadan e, korku hepimizde yaşıyoruz. Misal biz bu ortak yolu kullanıyoruz. Ben buradan geçerken hızımı biraz daha artırıyorum. Niye? İcabında bir kaya düşer mi? Şu an bile, şu an bile yer yer sallanıyoruz.